Şimdi şeytan Allah'ı inkar etmiyor. Rabbini inkar etmiyor. Şeytanın konumu büyüklük taslaması, yaratılış unsuri özelliğinden kaynaklanan bir hal idi. Yani kendisi ateş unsurundan yaratılmış olması hasebiyle toprak unsurundan yaratılmış olan Hazreti Adem'e baktı. O henüz çamur halindeyken, kendi ruh üfürülmezden önce ve onun o haline bakarak ne yaptı? Benim yaratılışım ondan üstün dedi. Burada şeytan nereye baktı? Unsura baktı. Unsuri yaratılışa baktı. Ateş topraktan üstündür, doğru. Ama şeytan şu hakikati göremedi. Allahu Teala diyor ya, iki elimle yarattığım. Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti buyuruyor ya Resulullah Efendimiz. Buradaki yani Allah'ın sırrını en kamil taşıyıcı Adem olduğunu şeytan göremedi. Bunu anlayamadı. Bu noktada bilgisi yok idi. Bu noktada bilgisi olmadığı için ve ateş unsurundan yaratılmış olması hasebiyle de üstünlük güttü. Ben ondan daha üstünüm dedi. Çünkü ateş unsurunun gereği de budur. Kendini üstün addetmektir. Bundan dolayı da Allah'ın emrine asi geldi şeytan. Secde etmeyi emrettiği zaman Allahu Teala secde etmedi. Allah'ın emrine asi geldi. Yoksa Allah'ı inkar etmedi. Şimdi Allah'ı inkar etmedi ve şeytan şu hakikati de bilmekte. Allah dilemedikçe şeytan bir insanı saptıramaz. Şeytan bunu da biliyor. Nihayetinde Resulullah Efendimiz'e geldiğindeki o hadis-i şerif var ya uzunca Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin şeytanın hileleri diye. Orada nasıl insanları kandırır detayıyla detayıyla anlattıktan sonra en nihayetinde şeytan şöyle bir söz söylüyor. Resulullah Efendimiz'e hitaben. Ne ben Allah'ın dilemesi emri olmadıkça, izni olmadıkça birini saptırabilirim. Ne sen Allah'ın emri izni olmadıkça birine hidayet edebilirsin diyor. Bunu şeytan söylüyor. Bu noktada şeytan bu bilgiye vakıf. Ama vakıf olmadığı bilgiler de var. Ayrı mevzu. Allah'ı inkar şeytanda yok. Sadece emrine itaatsizlik var. Emrini yerine getirmemek var. Ve Allah'ın kullarına musallat olarak onları işte Rabbini inkar et ya da işte Rabbine karşı şu günahı işle, şunu yap, bunu yap gibi Allah'ın emrine muhalif bütün fiilleri yapmak hususunda insanların kalbine bu düşünceyi attığı için şeytan, Ve bu Allah'ın emrine muhalif yapılan bütün fiillerden pay alıyor. Aslında şeytanın, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bir yerde, Fütuhat'ın bir yerinde bu şekilde ifade ediyor. Şeytanın ebedi cehennemde kalmasının sebebi Hazreti Adem'den bu tarafa gelmiş geçmiş bütün insanların yaptığı bütün kötü amellerden payı olmasıdır. Hepsinden payı vardır çünkü. Biri adam öldürdüyse haksız yere, evet o adam öldüren kişi haksız yere adam öldürmekten dolayı Allah nezdinde hesaba çekilecek. Ama aynı pay bir hissede şeytana gidiyor. O adamın öldürülmesinde. Neden? Onu o verdiği düşünceyle öldürttürdüğü için. Meseleye böyle baktığımız zaman, bu arada bir soru var galiba.
Yok hocam. Sorunu yani tamamlayın ben.
Yok mu? Meseleye böyle baktığımız zaman şeytan Allah'ı biliyor ama Allah'ın emrine uymuyor. Allah'ı vekil edinme Allah'ın emrettiği yerlerde olur. Allah'ın men ettiği yerlerde olmaz. Allah nerelerde emir buyurarak, nerelerde neyi ne şekil yapmamızı emrediyorsa biz Allah'ı buralarda vekil ediniyoruz. Haramda Allah'ı vekil ediniyor muyuz? Günahta Allah'ı vekil ediniyor muyuz? Şimdi meseleye bir de böyle bakalım. Allah'ın emrettiği yerlerde Allah'ı vekil ediniyoruz. İşin hakikatinde <laughs> bir perde arkası var. Buradan soru gelecek.
Hocam şimdi
Bir üst mertebeye çıkarsak dediğiniz yerden, yani tevhidin mertebesinin, tevhid penceresinden bakacaksak meseleye, o zaman Allah bütün her şeyi Allah halk ettiğine göre, yarattığına göre, fiillerin yaratıcısı da Allah olduğuna göre, şeytanın yaratıcısı da Allah olduğuna göre, alemde cereyan eden bütün hadiseler Allah'ın neyi diyoruz biz buna?
yani
İradesi diyoruz.
Meşiyeti.
Meşiyeti, dilemesi, iradesi. O zaman bu pencereden baktığımız zaman tabii ki her şey Allah'ın o şeyi bekasını korumasıyla ayakta durabilir. Allah o şeyin bekasını iyi ya da kötü, iyi ya da kötü her ne olursa olsun Allah o şeyin bekasını sağlamadıysa o şey bekası korunmaz ki.
Evet.
Muhakkak tabii ki orada Allah bekasını koruyor. Tevhid penceresinden bakıyoruz.
Evet.
Üst mertebeden bakıyoruz. Oradan baktığımız zaman ama işte burada mertebelere değiştiğimiz zaman, yani bakış açısı, pencereyi değiştirdiğimiz zaman ona göre konuşacağız.
Evet.
Hakikat tektir, değişmez, başkalaşmaz. Hükümler farklılık arz eder. Üst mertebeden baktık, tevhid, mutlak tevhid penceresinden baktığımız zaman zaten her şey Allah'ın dilemesi.
La mevcude illallah.
Her şey Allah'ın dilemesi. Ama meselenin nasıl işlediğini, mekanizmayı anlamak adına aşağı mertebeye doğru inmek zorundayız.
İndiğimiz zaman orayı da bilmek gerekiyor.
Bilmek zorunda tabii. Ve aşağı mertebeye indiğimiz zaman yine şeriat dediğimiz, Allah'ın emri dediğimiz, iyi kötü, güzel çirkin diye ayrım yapan bir mertebe var ki şeriat mertebesi. İşte kul mutlak surette bu mertebeyi gözetmesi lazım. Her zaman diyoruz ya, kul bütün alemi gezebilir. Bütün mertebelere vakıf olmak için ilimler tahsil edebilir. Ama bir ayağı şeriat mertebesinde sabit kalmak zorundadır. Eğer şeriat mertebesinden ayağını kaldırırsa uçuruma düşer. Olmaz. Şeriat mertebesinde ayak sabit kaldığı zaman da şeriatı gözetmek zorunda. O zaman iyi kötü ayrımını mutlak surette yapmak zorunda.
Hali orada belli olur. Tevhidi yaşayıp yaşamadığı.
Tabii. Tevhid, her zaman diyoruz, tevhid kişinin sırrında yaşayabileceği bir hakikattir. Ama burada şehadet aleminde yaşarken biz şeriatı gözetmekle mükellefiz. Mutlak surette şeriatı gözetmek zorundayız. Burada bu konuda ne dedi yine? Bilgi ve şeriat terazisini asla elinden bırakma dedi, değil mi? Bu konuları izah yaptıktan sonra. Bilgi ve şeriat terazisini asla elinden bırakma. Bir an dahi bırakma. Bırakırsan halin harap olur diyor. Evet. Bu önemli.
Edep o herhalde.
Edep bu zaten. Yani Allah kulundan da bunu istiyor. Allah'a karşı en kamil edep de bu zaten. En kamil edep bu. Yani diyor ya Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri, doğru, daha doğru vardır. Kamil, daha kamil vardır. O zaman burada en kamil olanı da şeriatı da gözetmiş olduğun bakış açısıdır. Evet.